Merhaba sevgili dostlar. Bir Kitap Bir Yazar programlarımızda bugün tanıtacağım kitabımız bir şiir kitabı. Azdavaylı bir hemşehrimin kitabı. Dostum Engin Namlı'nın Ömür Bir Çizgidir adlı şiirlerinden oluşan bir eser. iki bin on yedi yılında basılmış. Ee, Ankara'da olması lazımdı. Pardon, Adana'da basılmış bir kitap. Engin Namlı kardeşim, ben kendimi bildim bileli şiir yazar. yirmi yıldan uzun süredir şiir yazdığını biliyorum. Ve sürekli de daha önceki konuşmalarımızda, sohbetlerimizde söylerdim kendisine bu şiirlerini neden bir kitapta toplamıyorsun diye. iki bin on yedi yılında benim gibi birçok arkadaşımız da, dostu da, yakın da aynı serzenişlerde bulunurdu. iki bin on yedide karar verdi. yüz on tane şiiri var arkadaşlar kitabında. yüz on sekiz sayfalık bir kitap. Kitaba da ismini veren Ömür Bir Çizgidir şiirini ben sizinle paylaşmak istiyorum. Ömür bir çizgidir doğuştan beri. Üzerinden yürür bütün mahlukat. Nasiplenen günden dönülmez geri, nihai aleme aşktır sadakat. Kalp kanı serdikçe bütün vücuda, hazla can taşınmış en uç hududa, nefis tutkularla bağlar maksuda, aklın ermediği sırdır hakikat. Yüce Mevla rızkı sunarken kula, emek şartı koymuş parayla pula. Nimet köşklerinden zengin yoksula, kimine az vermiş, kimine kat kat. Ulviyet ilmiyle zihne hükmeder, kimi eren olur, kimi derbeder. Gül gibi yaşamaya gölgeyse keder, feraha varmaya şarttır meşakkat. Engin Namlı'nın e, yüreğine, kalemine sağlık. İçerisinde çok güzel şiirler var. E, aşk şiirlerinden tutun, e, anne baba sevgisine, vatan sevgisine, Mehmetçiğe, toplumsal olaylara kadar e, birçok konuda şiirler var. E, tavsiye ederim. Ruhunuzu dinlendirmek için, birazcık hayatın keşmekeşinden sıyrılabilmeniz için Ömür Bir Çizgidir, Engin Namlı.